That I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evo'nun part 1'ini çekmiştik. Şimdi aracımız bitti. Part 2'yi çekelim. Buyurun. Buyurun. Bir aracımızı inceleyelim bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar aracımız bitti. Şimdi aracımızı dışarı alacağız. Bir yağ su kontrolünü yapalım. Akünün kutu başı sökük diye yattığı için onu bir takalım. Kameraman alttan çekebilir misin? Alet konuşuyor. Snap çekmesin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Çok beklenen Evo yapım aşaması Part 2 kısmındayız. Aracımız bitti. Şimdi aracımızın üzerine yapılı olan mekanik ve kaportasal işlemleri araç sahibi Serkan abim size teker teker anlatacak. Sözü ona bırakıyorum.
Arkadaşlar merhaba, aracımız bitti. Part 2 videosuyla karşınızdayız. Aracımızı komple boyanması gereken parçalarını boyadık. Jant, tamir, kaliper işlemlerini yaptık. Ön ekini siyah yaptık. Eskiden beyazdı. Marşpiyel altı, marşpiyelleri boyandı. Komple motor içi detaylandırdık. İç detaylı temizliği yapıldı. Arkaya doğru geçelim. Spoiler, difüzör gibi ekstralar ekledik. Değişmesi gereken tüm parçaları baştan sona değiştirdik, yeniledik. Bu süreçte bu dediklerimizin hepsini İlker Garaj, İlker abi sağ olsun tek tek uğraştı kendi aracı gibi. Buradan ona da teşekkür ediyoruz. Bundan sonra videoları izleyebilirsiniz.
Peki bu işlem kaç gün sürdü?
2 hafta gibi kısa bir süre içinde İlker abi sağ olsun halletti. Ben size motor içinde açayım. Onu da bir şey yapalım. Detay görelim. Eski halini görenler bilir. Bayağı bakıma ihtiyacı vardı. Senelerin yorgunluğu vardı. Şu an onu attık üzerinden. Bayağı güzel oldu.
Yeni videolar peki, yeni projeler gelecek mi?
Tabii gelecek gelecek. Hepsi sırada. Yavaş yavaş yapıyoruz.
O zaman sizi film tadında Evo'nun Part 2'sinde baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.